Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni sezon formalarına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bildiğiniz gibi altı ayda bir falan veya yedi sekiz ayda bir yeni sezon formalarımızla videolarımıza devam ediyoruz. Akıyoruz sizlerle. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da formaların sıralamasını yapalım, yapın bakalım. birden ona kadar izledikten sonra hangilerini en çok beğendiniz veya üşendiyseniz en çok hangi formayı beğendiniz yazın bakalım yorumlara gençler. Ve hazır mıyız? Birinci formamız. Dım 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 dım. Oy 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 oy. Görmüş olduğunuz gibi gençler, çok tatlı, çok güzel bir tane Inter forması gençler. Ee, böyle görmüş olduğunuz gibi Yes buddy. Inter formasıyla akıyoruz arkadaşlar. Bir giyelim bakalım. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, Inter formamız bu şekilde. Dediğim gibi bayağı benim benim hoşuma bayağı gitti gençler. Sarı da böyle sarı turuncu tarzı bayağıdır giymiyorduk. Böylelikle değişiklik olmuş oldu. Kolları falan bu şekilde ee, yardıracağız gençler Inter formamızla. Haydi bakalım. Ve gençler ikinci formamız. Dım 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 dım. Ay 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 ay. Benim en çok hoşuma gidenlerden biri bu oldu gençler. Görmüş olduğunuz gibi e, Tsubasa forması Japonya gençler. Bir tarafta Hyuga var, bir tarafta Tsubasa var. Böyle gri, siyah, çok güzel, çok tatlı bir tane Tsubasa forması. Arkasında da aynı desen var gençler, görmüş olduğunuz gibi. Bu formaya bildiğiniz bayıldım. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Giyelim bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde oldu Tsubasa formamızda. Dediğim gibi bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. E, böyle Tsubasa'lı, Hyuga'lı komik tarzında. Sizler nasıl buldunuz yorumlara yazın bakalım. Benim bu formaya puanım on puan gençler. on üzerinden on. Inter formasına da dokuz veriyorum. O da bayağı hoşuma gitti. Ee, burada sizler böyle puanlarsınız bakalım. Ve gençler sıradaki formamız görmüş olduğunuz gibi yine bir İtalya forması. Bunu zaten herhalde e, böyle pazarlarda mazarlarda falan da gördüm gençler. Sanki bu her yerde bulunan bir forma. Buna benzerler bizim vardı. Ama ilk defa bu yoktu. Ben de bu da şöyle olsun dedim. Görmüş olduğunuz gibi baya baya güzel gözüküyor. Bildiğiniz gibi böyle desenli formaları seviyorum ben. Ee, ve bu şekilde İtalya formamızda yardırıyor.
İtalya formamız da bu şekilde gençler. Oy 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 oy. Vallahi İtalya formamız da bayağı tatlı, bayağı güzel oldu gençler, görmüş olduğunuz gibi. Ee, benim çok hoşuma gitti. Benim bayağı hoşuma gitti. Mavi formayı, mavi forma giymeyi özlemişim ya, şöyle ağırlıklı. Gençler bu da İtalya formamız. Buna da ben çok rahat bir dokuz puan verebilirim. Valla şimdiye kadar üç formada birbirinden güzeldi gençler. Kollarını falan görüyorsunuz. Ee, siz nasıl buldunuz? Yorumlara yardırın bakalım. Sıradaki formamız gençler. Dım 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 dım. Görmüş olduğunuz gibi Meksika forması. Ee, bu renk hiç formam yoktu. Böyle kamerada belki gri gibi gözüküyor gençler ama bu böyle neon açık, açık, bayağı açık yeşil, neon yeşili tarzında bir renk. Ee, bu renk hiç formam yoktu. Böyle ben de değişiklik olsun dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi bu da Meksika formamız. Bu da bayağı hoşuma gitti gençler böyle. Meksika formamız da bu şekilde oldu gençler. Görmüş olduğunuz gibi e, üstümde gerçekten elimdekinden daha çok hoşuma gitti. Bakın böyle yanlara doğru yayılıp gidiyor. Kollarımız da bu şekilde. Bandanamız da bu, bu şekilde uydu. Meksika formamız da hayırlı olsun gençler. Nasıl buldunuz yazın bakalım yorumlara. Sıradaki formamız görmüş olduğunuz gibi gençler. Oy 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 oy. Arsenal'ın e, böyle üçüncü forması, deplasman forması gibi bir forma. Bu da yine bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bu şekilde. E, zaten bunu belki görmüşsünüzdür. Arsenal'ın bu gerçekten kullandığı bir forma. Ve oy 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 oy. Arka tarafı da bu şekilde gençler. Bir siyah beyaz güzel Arsenal forması. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Arsenal formamız da üstümde bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle değişik desenli garip şeyleri biliyorsunuz seviyorum zaten. Yıllardır formalar alıyoruz birlikte. Ve buna da puanım on üzerinden on. Bayağı beğendim. Bayağı güzel, şöyle kollarını da göstereyim sizlere görmüş olduğunuz gibi. Ee, burada da böyle bir bandanamız var. Puanınızı verin. Sıradaki formamız gençler görmüş olduğunuz gibi yine bir Inter forması. Bu sezon Hakan Çalhanoğlu burada, on numara her yerde formalarıyla akıyoruz gençler. Ama gerçekten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Inter'in formaları bu yıl çok iyi. Ee, bunu da böylelikle almış oldum, bildiğiniz gibi mavi de çok sevdiğim bir renk. Ve arkası da bu şekilde gençler. Görmüş olduğunuz gibi gençler Inter formamız da bu şekilde oldu. Arkadaşlar Inter forması da e, şöyle kollarını göstereyim sizlere, bayağı beğendim. Bayağı güzel görmüş olduğunuz gibi. Inter formamızla da gümbür gümbür akacağız.
Sıradaki formamız gençler görmüş olduğunuz gibi. Ay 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 ay. Ee, çok tatlı, çok güzel bir tane Liverpool forması gençler. Bu da yine baya baya hoşuma gitti. Şöyle göstereyim sizlere. Yarısı siyah, yarısı beyaz, yarısı kırmızı. Böyle arkası da bu şekilde gençler. Enteresan desenli, baya hoşuma giden bir forma. Bir de bunu giyelim bakalım. Liverpool formamız da bu şekilde oldu gençler. Bu da görmüş olduğunuz gibi gençler arkadaşlar bayağı hoşuma gitti yine. Ee, bir tarafımız kırmızı ağırlıklı, bir tarafımız da beyaz ağırlıklı. Zaten Liverpool'un renkleri. Bandana üç renkle giyilebilir. Ben kırmızı giydim ama siyah da güzel giderdi veya Şaplak City e, bandanası da güzel gidebilir bunun üzerine. Puanınızı yorumlarda verirsiniz bakalım. Artık son iki formamız gençler ve sıradaki formamız görmüş olduğunuz gibi yeşil hiç yoktu gençler. Ee, biraz da artık yavaş yavaş forma bulamadığım için en beğenmediğim bu diyebilirim gençler. Jamaika forması ee, bu şekilde yeşil, üzerinde de kuşlar var. Oradan belli olmuyorsa kuş resimleri var. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler bu da Jamaika formamız. Adidas ağırlıklı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bir giyelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi gençler Jamaika formamız da bu şekilde oldu. Bir şey diyeyim mi? Üstümde çok daha beğendim. Gençler şu siyah geçişlerden dolayı üstümde forma çok daha güzel durduğunu düşünüyorum. Elimdeyken daha kötü duruyordu. Ama Jamaika formamız da bu şekilde. Biraz böyle yeşil siyah ağırlıklı, diğerlerine göre farklı oldu. Fena değil, orta seviye bir forma. Son olarak da gençler bayıldığım bir tane forma geliyor. Ay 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 ay. Görmüş olduğunuz gibi gençler bu çizgi filmi bilenler bilir, Dragon Ball e, dövüş animesi ve ben çocukken inanılmaz hastasıydım arkadaşlar. Bütün çocukluğum boyunca izledim bu seriyi. Hatta Ümidi H D kanalımızda bile serilerini falan da oynadım, oyunlarını falan. Görmüş olduğunuz gibi onun böyle Japonya temalı çok güzel, efsane bir forması gençler, animeli falan. Bayıldım formaya, bayıldım. Tsubasa formasıyla bu formanın yeri apayrı gençler. Görmüş olduğunuz gibi oy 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 oy. Ve oy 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 gençler. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir forma, on üzerinden on. Görmüş olduğunuz gibi gençler Dragon Ball formamız da e, bu şekilde oldu. Buradaki siyah çizgilerimiz, ortada yine birkaç görmüş olduğunuz gibi anime çizgileri ve böylelikle yeni sezon formalarımız bu şekildeydi gençler. Artık bu formalarımızla yaklaşık bir bir yıl akacağız sizlerle gençler. İnşallah bu formalar üzerimizdeyken sağlıklı, mutlu, hep birlikte güzel, tatlı, eğlenceli videolar çekeriz.
Arkadaşlar yorumlara en çok hangi formayı beğendiniz? Ee, sıralama yapın. İsterseniz canınız istemiyorsa da bir tane forma yazın en çok beğendiğiniz. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Like'larınızı da yardırın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.